Sen miydin? Bir şey mi söyleyeceksin? Ne diyeceğimi biliyorum aslında. Anladım. Senin istediğin gibi olsun Ali Kemal. Boşanalım. Ne yapalım? Kaderim buymuş derim. Hem ilk ayrılan karı koca biz değiliz ki.
Füsun.
Merak etme. Zorluk çıkarmayacağım. Kendim için de bir şey isteyecek değilim. Ama üç çocuğumuz var. Onların geçimini sağla. Mahzun bırakma. Babalarının evindeki bolluğu aratma yeter.
Füsun.
Biz döneriz Kayseri'ye. Başımızın çaresine bakarız. Eğer tamam diyorsan ben hemen avukatı arar.
Füsun, ben boşanmak istemiyorum.
İstemiyor musun?
Hayır.
Niye geldin o zaman?
Ben küçük odada yattıkça kızlar çok kötü oluyor. Bu odada kalırsam yine...
Tabii. Burası senin de odan.
Sağ ol.